Meta, reklamcılıkta bildiğimiz her şeyi, oyunun kurallarını adeta yeniden yazıyor. Peki bu devrim gibi değişiklik tam olarak ne anlama geliyor? Daha da önemlisi, sizin reklam stratejinizi nasıl kökünden değiştirebilir? Gelin şimdi bu konuya derinlemesine dalalım. Şöyle bir düşünün, telefonunuzda akışta gezinirken karşınıza bir reklam çıkıyor, değil mi? İşte o reklamın milyonlarca, hatta on milyonlarca seçenek arasından özellikle sizin için göz açıp kapayıncaya kadar seçildiğini biliyor muydunuz? Peki bu inanılmaz hızda nasıl gerçekleşiyor? İşte bu sorunun cevabı Meta'nın perde arkasında çalışan yepyeni bir teknolojide saklı. Bütün bu sihirli sürecin ilk adımına retrieval diyorlar, yani geri getirme. Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Milyonlarca reklamın olduğu devasa bir dijital kütüphane ve bu kütüphanede çalışan süper zeki bir kütüphaneci. Onun tek bir görevi var, sizin ilginizi çekecek o tek kitabı, yani o tek reklamı saniyeler içinde bulup önünüze getirmek. İşte o süper akıllı kütüphaneci. Yani bu geri getirme sürecini baştan aşağı değiştiren o muazzam teknoloji, Meta'nın yeni süper motoru Andromeda. İyi de durup dururken Meta neden Andromeda gibi devasa bir sistemi geliştirmek zorunda kaldı? Yani eski sistemin neyi eksikti? Cevap aslında çok net, sistemin artık kaldıramadığı iki büyük baskı. Bakın, temel sorun tam olarak şuydu. Bir yanda üretken yapay zeka sayesinde reklamların sayısı adeta bir çığ gibi büyüyordu. Diğer yanda ise sizin akışınızdaki deneyimin bozulmaması için sistemin bir reklamı seçme süresinin anlık kalması gerekiyordu. Yani hem seçenekler katlanarak artıyor hem de karar verme süresi kısalmak zorunda. İşte bu tam bir çıkmazdı. Rakamlarla konuşalım mı? Sadece tek bir ayda üretilen yapay zeka destekli reklam sayısı tam on beş milyon. Bu ne demek biliyor musunuz? Sisteme her gün yarım milyon yeni reklamın eklenmesi demek. İşte sistemin başa çıkması gereken inanılmaz ölçek buydu. Ve açıkçası eski sistem artık bu yükü taşıyamıyordu. Daha çok belirli kurallara dayanıyordu, daha az kişiye özeldi ve bu devasa yaratıcılık seli karşısında adeta boğuluyordu. En doğru reklamı bulup optimize etmek neredeyse imkansız hale gelmişti. Peki, Andromeda geldi ve tüm bu sorunları çözebildi mi? Sadece güzel bir isimden mi ibaret? Yoksa gerçekten bir fark yarattı mı? Gelin şimdi işin somut sonuçlarına, yani rakamlara bakalım. İşte sonuçlar burada. Peki bu rakamlar bize ne söylüyor? Bakın, artı yüzde altı geri çağırma iyileştirmesi demek, Andromeda'nın o devasa reklam okyanusundan sizinle daha alakalı reklamları bulup çıkarabilmesi demek. Artı yüzde sekiz reklam kalitesi artışıysa, karşınıza çıkan reklamların artık sizin için daha değerli, daha isabetli olduğu anlamına geliyor. Kısacası sistem hem daha fazla seçenek buluyor, hem de bu seçenekler arasından en iyilerini seçiyor.
Elbette bu etkileyici sonuçlar sihirle olmuyor. Arkasında çok ciddi bir teknoloji yatıyor. Nvidia gibi devlerle birlikte geliştirilmiş ve eskisinden tam on bin kat daha fazla kapasiteye sahip bir modelden bahsediyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Artık sistem çok daha karmaşık verileri anlayıp çok daha isabetli tahminler yapabiliyor. Tamam, teknoloji harika, rakamlar etkileyici ama gelelim asıl soruya. Bütün bunlar bizim için, yani reklam verenler için ne ifade ediyor? Bu güçlü teknolojiyi kendi lehimize nasıl çevirebiliriz? İşte en kritik, en önemli değişiklik tam da burada başlıyor. Artık o şu yaşta, şu ilgi alanına sahip kişilere hedefleyeyim devri yavaş yavaş kapanıyor. Odak noktası tamamen değişti. Artık mesele kime ulaştığınızdan çok onlara ne gösterdiğiniz. Yani doğru kitleyi bulma işini tamamen yapay zekaya bırakıyorsunuz. Bu yeni dönemin anahtar kelimesi ise şu: kreatif çeşitlendirme. Nedir bu? Aslında çok basit. Farklı insanlara farklı mesajlar, farklı görsellerle hitap etmek. Yani o tek bir reklam yaparım, herkese gösteririm mantığı artık tarih oldu. Peki bunu pratikte nasıl yapacağız? Aslında formül çok basit. Sadece üç adımda özetleyebiliriz. bir. Farklı temalarda, farklı mesajlarda bol bol reklam hazırlayın. iki. Bu hazırladığınız kreatiflerin hepsini sisteme yükleyin. Unutmayın, ne kadar çok seçenek o kadar iyi. Ve üç. Arkanıza yaslanın ve Advantage Plus gibi otomatik sistemlerin işini yapmasına izin verin. O en doğru reklamı en doğru kişiye kendisi ulaştıracaktır. Gerçek hayattan bir örnek mi istiyorsunuz? Dribble Up firmasına bakalım. Eskiden haftada üç dört yeni reklam hazırlıyorlarmış. Bu yeni stratejiyle haftalık kreatif üretimlerini ortalama elliye çıkarmışlar. Ve en ilginci ne biliyor musunuz? Performansları hiç düşmemiş, aksine istikrarlı kalmış. İşte bu, ölçeklenerek büyümenin en harika kanıtı. Veya hepimizin bildiği Ben and Jerry's. Onlar bile yapay zeka araçlarıyla reklamlarını çeşitlendirerek tıklamalarında tam yüzde yedilik bir artış yakalamış. Şimdi yüzde yedi de neymiş demeyin sakın. Ben and Jerry's gibi bir dev için bu oran milyonlarca liralık ek gelir anlamına geliyor. İşte yaratıcılığın gücü bu. Yani günün sonunda buradan çıkarmamız gereken ders ne? Çok net. Artık Meta'daki başarınızın önündeki en büyük engel, o ince ayar yapmaya çalıştığınız hedefleme seçenekleri değil. En büyük kısıtlamanız, ne kadar hızlı ve ne kadar çeşitli yaratıcı içerik üretebildiğiniz. Sisteme ne kadar iyi malzeme verirseniz, o da size o kadar iyi sonuçlar verir. O yüzden şimdi bir durup kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Acaba benim de reklam performansımı sınırlayan şey aslında yaratıcılık süreci mi? Belki de aradığınız o büyük sıçrama, saatlerce uğraştığınız hedefleme ayarlarında değil, bir sonraki yaratıcı beyin fırtınanızda gizlidir. Ne dersiniz?